Hem de çaktırmadan.
Lan.
Aa, işte ayağını böyle kaydırırlar kardeşim.
<laughs> Allah'ın cezası bu işte. Ya.
Ama bu ayağım değil ki.
Görüyorsun değil mi?
Popom kaydı.
Bir şey söyleyeyim mi? O bende de var. Benimki de sola yatıyor. Bak böyle oluyor.
Bir şey söyle. Aa, hayır bir şey söyleyeyim mi?
Oğlum bu saçma.
Böyle, böyle yaptığın anda bir şey oluyor. Bak. Bak.
Lan!
Kırıldı. Vallahi kırıldı bak.
Kırıldı mı?
Kırdım ya. Baksana. Oğlum niye? Ya oğlum bana niye yaptırıyorsunuz böyle şeyleri ya? Şimdi bütün program boyunca 9-8'lik böyle böyle.
Aa, yedeği var.
Böyle böyle dengede.
Gel gel.
Hayır hayır ya bırak ceza ya.
Aa.
İbo.
Hayır ceza oğlum.
Bu hafta dördüncü sandalye.
Gerçekten ya.
Ya oğlum bana yaptırmayın, benim dengem yok.
Sen onunla idare edeceksin. E tamam ben de bir deniyorum bakalım kırılır mı diye deniyorum. Diye yatmak ne ya? Hemen ne yatıyorsun abi?
Evet, hangi özgüven o ya?
Ama çok rahattı, o yüzden yattım yani.
Şimdi böyle takıl. Yok değiştirmek yok
Yok
Yok şimdi
kanka.
mu ona?
değiştiririz. Az sonra değiştiririz.
Yok yok yok.
Cezalısın.
Yok ona cezalısın. O sandalye kalkacak. Öyle bir şey yok.
Kalktı zaten önü.
Reklamdan sonra.
Böyle bir şey. He otur orada şimdi cebelleş orada böyle diye.
Maria kafanı, Maria beynini.